Hello arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte Orkun Işıtmak'ın gece gizlice 1 milyoncu da kalmak, 1 milyoncu AVM'de kalmak adı da. Orada Orkun Işıtmak bayağı güzel videolar çekiyor. Yani 9 milyon abonesi olduğundan da anlayabiliriz. Bu video 337 bin like almış. Ben yani bu bir sürü like, çok fazla bir like aldığı için ben de bunun videosunu çekeyim dedim. 30 dakikalık, ben bunların bazılarını atlata atlata gidebilirim. 30 dakika da olabilir. Ama büyük ihtimal ben bayağı atlarım. Hatta şuralar atla. <laughs>
Oğlum bizim asıl saklanacak yer aramamız lazım. Sen alışveriş yapıyorsun şu an.
Sen bak bunun altına gireceksin. Şöyle.
Oradaki şişliği nasıl açıklayacağız?
Üstüne şunlardan atacağız kenardaki boşluklara. Bakacağım.
Tozdan korona olacağım
Hiçbir şey olmaz.
Bir dakika da. O nasıl oluyor? Adam orada boğulur, boğulur. Ya bunlar çok saçma ya. Ben bunların ta şuraya kadar getirdim arkadaşlar. Eğer istiyorsanız kendiniz gece bunu izleyebilirsiniz ama
gibi koyup burayı kapatacağız. Ama girdikten sonra kolileri koymamız lazım. Onu nasıl yapacağız? Bir de seni bir yere koymamız lazım. Şimdi biz 3 kişi giriyoruz tabii ki çekimde yapabilmemiz için. Seni de abi şu dolaba seni taşır bu ya. Gir bakalım. Murat'ı çok tartmıyor sanki ama. Yani sen burada kal, biz orada kalalım. Olmadı depo. Hadi yürü çıkalım abi buradan, bayılacağız zaten. Bütün gece biz burada nasıl kaldık?
aynen depo. Depo mantıklı bakın. Depo mantıklı. Ben böyle gece gizlice şuraya kadar atlayacağım.
Gitti mi? Bilmiyorum. Bence dükkanın kapandığından emin olup öyle çıkalım. Aa, o çok karanlık oldu. Tıkır tıkır sesler. Şaka yapıyorsun ya. Acıktım biraz. Çikolata mı yiyeceksin Murat? Şu vaziyette çikolata mı yiyeceksin? Allah cezanı versin. Ne yapayım ya? Murat beni öldürsen buradan çıkmam. Bırak. Çıkmadık daha. Oğlum çok korkunç burası. Benim de hiç gelmedi şu an. Tamam. Burada demeyelim. Çekirdek. Tamam olur. Bak çekirdek çöpümüze
Oh, keyifleri yerinde. <laughs>
bak.
Arkadaşlar ben birazcık daha atladım. Bakayım.
İnmiş bak.
Aha. Aha. Fener'den kurtulduk. Bak burada istediğimiz şeyin fiyatını veriyor. Bak 95 lira yaptım burada. Şimdi istediğimiz her şeyi 95 liraya satabiliriz buradaki.
Ben de sana 588 litre yaptım. Aynen.
Teşekkür ederim. Ben 588 litrelik bir adamım.
Çok olmadı mı sence biraz?
İlk kim pes edecek yarışması gibi.
<laughs> Sivrican vardı, oraya koymasaydın keşke Murat.
Hiçbir şey olmaz. Çıkar.
Kim pes edecek? <laughs> Böyle de video çekebilirlerdi aslında. Arkadaşlar ben de yüzümü gösterdiğimde videolar çok ard arda gelecek diye düşünüyorum.
Al sen bunu koltuk altına.
Bu ne lan? Oynamıyorum ben tavla.
Trip mi yedik şimdi?
Orkun Işıtmak şaşırır. Ne diyeyim?
Saçma sapan oyun, böyle oyun mu olur? Kodu.
Ya paspasladı adam dövülmez ya.
Kes.
Pis pis paspaslı adam mı dövülür ya?
Hoş geldin yazıyor üstünde, ne güzel işte. Hoş bulduk demen lazım.
Senin karnın acıkmış Murat.
Acıktı. Tut onu ya, yastık düştü senin yüzünden. Şortunla da uyumlu oldu terlik.
Benim de her şeyimle uyumlu oldu terlik. Allah Murat ya, bir de terlikle gezdiriyorsun bizi bu kırdığımız camların üstünde.
Oğlum ne olacak, dikkat edersin ya. Al, al tost makineye gel. Nerede yıkıyor?
Hadi.
Aşağıda mı yıkacağım?
Ne bileyim, vardır yıkacak bir yer.
Geç arkadaşlar, geç geç geç. Ben bayağı atlattım.
Görüyor musun?
Allah cezanı, çıkan dumana bak ya.
Dumanı geç, kırmızı ışığı görüyor musun? İçi köz oldu galiba.
Öf öf öf, çekil ya.
Bir şey yanlış mı yapıyoruz? Tost makinesi kullanmayı bilmiyor muyuz biz?
Tost makinesini kullanmayı beceremeyen iki tane koca adamız ya.
Oo.
Aynen beceremiyorsunuz. <laughs> Kesinlikle.
Oo. Kireçlenmiş bir şeyler.
Çok ısınmış bu.
Arkadaşlar bu arada ara sıra öksürüyorum. Birazcık alerjim var. O da öksürmem falan şey yapıyor. Burnum akıyor. Onun için özür dilerim.
Gel abi biz paşa paşa soğuk sandviç. Allah'ım sonunda yiyeceğiz yani, şununla uğraşma.
Of diyorlar. Ben buraya atladım şimdi canım çekiyorsa.
Ha şimdi mi?
Hangisi Mona Lisa abi? Sanat konuşsun burada. Mona Lisa'nın kafasının üstü boş mu öyle? Kel mi Mona Lisa'nın tepesi?
Seyrelme başlamış. <laughs>
Sen mi Mona Lisa? Benimki de duştan çıkmış kurulamamış.
Hocam kim kazandı?
<laughs> Arkadaşlar. Gülme krizi tuttu beni. Ya duştan çıkıp kurulamamış ya resmi. O nasıl oluyor?
Ben kazandım.
Bence beraber. <laughs>
<laughs>
Aynen.
Ha.
Aa, sizi hiç sevmem ben.
Çok emin değilim altımızda bir şey var ya da yok da.
<laughs> Bir el atın lan, ayak mayak tutun beni bir. Oğlum beni çıkar buradan.
Sen çıkarsın ya.
Çıkamıyorum. Bu ne ya, buradan çıktı.
Arkadaşlar diğer yerler boş.
Benim bin belanı.
Arkadaşlar ben şimdi bunu birazcık daha atlatıp beraber şuraları falan izleyelim. Ben bayağı atlata atlata şey yaptım çünkü çok uzun böyle 30 dakikalık bir video olmasını istemiyorum.
Yürü yürü.
Buraya geleceksek niye koştuk ya?
Olay yerinden.
Ve arkadaşlar video burada bitti. Daha var da bir dakikası falan. Ben çok uzatmak istemedim. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu video 3 dakika daha gelirse yine bir iki video daha izleyeceğiz.